Selam, hoş geldin. Umarım iyisindir. Hem TYT'de hem de AYT'de çıkabilecek 4-5 tane soru yazdım. Bunları seninle paylaşmak istiyorum. Şimdi elimizde bir tane soru var. B kümesi verilmiş. Elemanları ile rakamları farklı iki basamaklı AB sayısı oluşacakmış ve AB rakamlarının çarpımı çift, toplamı da tek sayı olsun istiyor. Yani bunun olma olasılığı nedir diyor. Bak, çift olmak için ne olması gerekiyor? Ya çift çift olacak ya da çift tek olacak, değil mi? Şimdi bütün AB sayılarını bir bulalım, değil mi yapabileceğimiz? Ne yaparım? İki bölme açarım. Derim ki ikisinden birisi mecburen çift olmak zorunda olduğu için buraya çift diyelim. Bak 1, 2, 3, 4. 4 çarpı geri kalan bütün rakamlar. 7. Artık çift de gelebilir, tek de gelebilir. Benim için önemli değil. Ve buradan kaç şey elde ederim? 28. Ama aynı zamanda bunlar da yer değiştirebileceği için bir de ne yapmam gerekir burayı? 2 ile çarpıp 56. Yani 56 tane AB sayısı üretebiliyorum. Ondan sonra bir de bunların içinden tek sayı olanları seçmek istiyorum. Tek sayı olanları nasıl seçeceğim? Burası 4 tane çiftse buraya da 4 tane ne gelebilir artık? Tek sayı gelebilir. Buradan da ne geldi? 16. Bitti mi? Hayır. Yine biraz önce dediğim gibi bu ikisi yer değiştirebileceği için çarpı 2 eklerim. Buradan da 32 elde ederim. Yani 56 tane sayının içinde 32 tanesinin rakamları toplamı tek sayı oluyormuş. Buradan da olasılığım ne gelir? 32 bölü 56'dan 4 bölü 7 cevabına ulaşırım. Geçiyorum diğer bir soruya. Klasik sorulardan birisidir bu. Diyor ki yanda matruşkalar var. Ve diyor ki herhangi bir matruşkayı seçtiğim zaman diğerlerinin üzerine koyabilme ihtimalim nedir diyor. Ve buradaki kuralımız da şu. Diyelim ki bu matruşkayı seçtiğim zaman sadece 3 tanesine koyabiliyorum. Diğerinin üzerine koyamıyorum. Bu tarz sorularda tek tek yap. Acele etme. Basittir zaten bu sorular. Niye? Şimdi benim en büyük matruşkayı seçme ihtimalim ne? 5 tane matruşka var ya. 1 bölü 5 değil mi? En büyüğü seçme ihtimalim. Peki en büyüğü hepsine koyabiliyor muyum? 4 tanesinin 4'üne de koyabiliyorum değil mi? 1 bölü 5 çarpı 4 bölü 4 diyorum. Buradan da neyi buluyorum? 4 bölü 20'yi. Bu matruşkayı seçme ihtimalim ne? Gene 1 bölü 5 ama kaç tanesine koyabiliyorum? 3 tanesine koyabiliyorum. Bir tanesine koyamıyorum. 3 bölü 4. Buradan da ne geldi? 3 bölü 20. Aynı şeyi buna yaparsam kaçına koyabiliyorum? 2 tanesine. 2 bölü 20. Bunu kaç tanesine koyabiliyorum? 1 bölü 20. Bu ne? 0 bölü 20. Bunların hepsinin toplamı da ne gelir? 5, 10, 10 bölü 20'den 1 bölü 2 cevabına ulaşırım. Anladık değil mi? Bu tarz sorularda kural mural bulacağım diye uğraşma. Bu matruşkayı seçme ihtimalim ne? 1 bölü 5. Peki bu matruşkanın hepsinin üzerine koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Yani 4 bölü 4. Ondan sonra bunu seçme ihtimalim ne? Ve 1 bölü 5. Ne yapacağım?
Kaç tanesine koyabiliyorum? Bu hariç 3 tanesine koyabiliyorum. 3 bölü 4 bu şekilde gidiyor. Anladık değil mi? Bu şekilde bir sürü soru var. Hepsini bu şekilde yapabilirsin. Geçiyorum diğer soruya. Caner ile Salih markette ödeme yapmak için sıra beklemektedirler. Marketten çıkınca 400 liralık yemek yemeye karar verirler ve yeteri kadar paraları olmadığı için bazı ürünleri iptal edecekler. Tamam mı? 100 liralık 6 tane, 200 liralık 4 tane, 300 liralık 4 tane, birbirinden farklı toplam 14 tane ürün almışlar ve sadece 2 ürün iptal edilebildiğine göre bunu kaç farklı şekilde yaparlar diyor. Önce bak bu tarz sorularda da belirle. 400 lirayı oluşturmam gerekiyor veya 400 liradan fazla değil mi? Ne yapabilirim? 100'lük bir ürün iptal ederim. Bir de ne yaparım? 300 liralık. Ya da ne yaparım? 200 liralıkla 200 liralık ürünü iptal ederim. Ya da 200 ile 300. Bir de neyle neyi iptal edebilirim? 300 ile 300 değil mi? Şimdi bundan sonra artık ne diyorum? 100 liralık bir ürün seçmem gerekiyor değil mi? 6'nın birlisinden ne gelir burası? 6. 300 liralık da bir ürün seçmem lazım. 4'ün birlisinden ne gelir? 4. Buradan da cevabım ne gelir? 24. Şimdi diğer olaya geçiyorum. Burada 2 tane 200'lük ürün iptal edeceğim ya. Ne yapacağım dümdüz? 4'ün ikilisi yapacağım. 4'ün ikilisinden ne gelir? 6 gelir değil mi? Seçiyorum. Sadece seçim olduğu için bu ne? Kombinasyon. Ondan sonra bak gene 4'ün birlisinden 4, 4'ün birlisinden 4. Buradan ne geldi? 16. Gene 300 300. Gene 4'ün ikilisi yapıyorum burada da. Ve ne yapacağım? Buradan da 6 geldi. Hepsini toplarsam 40, 12 daha 52 cevabına ulaşırım. Geçtik diğer soruya. Ali Bey bayramda torun, <laughs> Türkçe sıfır benim tabii, yapacak bir şey yok. Torunlarına cebinde birer tane bulunan 20, 50, 100 ve 200'lük banknotlardan Caner ve Cahide'ye rastgele olacak şekilde birer tane veriyormuş. Yani örnek veriyorum, Caner'e 50 lira veriyorsa mesela Cahide 100 lira veriyor. Diğer ikisine ellemiyor. Diyor ki Caner marketten 40 liralık çikolata, Cahide de manavdan 60 liralık muz alıyor. Caner ve Cahide'nin aldıkları şeyleri sadece dedelerinden aldıkları harçlıkla alma ihtimali nedir diyor. Önce olayımızı bir bulalım. Olayımız ne? Elimdeki 4 parayı 2 kişiye dağıtmam. Ama kime neyi verdiğim önemli değil mi? O yüzden ne yapacağım bak? Caner, Cahide yazdım, tamam mı? Diyorum ki ben Caner'e 4 para verebilirim değil mi? 4'ünden birine. Cahide'ye kaçını verebilirim? 3'ünü. 4 çarpı 3'ten kaç farklı şekilde dağıtabilirim bu parayı? 12 şekilde. Yani bu şekilde yapmak istemiyorsan da şey yapabilirsin. Önce hangi paraları vereceğini 4'ün ikilisiyle seçersin. Daha sonra buradan bir de çarpı 2 dersin. Bunların yeri değişebilir diye. Gene 12 cevabına ulaşırsın. Şimdi benim tüm olayım 12. Benden olasılığını istiyor ya. Şimdi Sonra bakıyorum. Tamam mı? Caner 40 liralık çikolata almak istiyor. Tamam mı? Cahide de 60 liralık muz almak istiyor. Şimdi Caner'e 40 liralık çikolata alması için ne verebilir? Ya 100 lira verebilir, ya 200 lira ya da 50 lira verebilir, değil mi? Şimdi Caner'e 50 lira verdiği zaman Cahide de manavdan 60 liralık muz alacak ya. Cahide'ye ya 100'lük ya 200'lük vermesi lazım. Yani 50 ile 100 verebilir ya da 50 ile 200 verebilir. Bu ne? İki olay. Caner'e 100 lira verdiği zaman Cahide'ye ne yapması gerekiyor? 200 lira vermesi gerekiyor, değil mi? Çünkü 50 lira verse Cahide manavdan muz alamaz. Ondan sonra eğer Caner'e 200 lira verdiyse Cahide'ye kaç vermesi gerekiyor? 100 lira vermesi gerekiyor. Toplam kaç olayım oldu bak? 1, 2, 3, 4. Yani 4 bölü 12'den de cevabım nedir? 1 bölü 3. Hocam bu nasıl soru dersen çıkmışlardan dönüştürdüm bu soruların çoğunu. Şimdi hatta bunu çaktırma. Karşımızda bir tane çıkmış var. Soru hoşuma gittiği için direkt bu şekilde bıraktım. Bunu da çözelim geçelim. Diyor ki usta varmış. Buradaki meyve fiyatları tezgaha konulacakmış ve çıraktan istediği tek bir şey var. Ön tarafa konulan mallar arkaya konulanlardan daha ucuz olsun istiyor. Değil mi? Bakalım bir yanlış okumayalım. Meyvenin fiyatı hem arkasındaki bölmedeki meyvenin fiyatından ucuz olmak zorundaymış. Şimdi muzu buraya koymuşlar, değil mi? Şimdi muz buraya konulduysa buraya neyi koyamaz? Çileği koyamaz. Geriye kaç ürün kaldı? Bak 1, 2, 3, 4. Yani buraya kaç ürün koyabilir? 4. Ne yapıyorum direkt? Çarpı 4'ümü yazdım. Ondan sonra bak artık ne gitti? Muz gitti. Herhangi bir ürün gitsin. Ne gitmiş olsun? Fark etmez, portakal gitmiş olsun. Buraya portakalı yazmış olalım. Bak geriye kaç ürünüm kaldı? 4 ürünüm kaldı. Ben artık bu 4'ün ikilisini seçtiğim zaman geri her şeyin nere konulacağı belli mi? Bak bu tarz cümleler bir kural verir. Tamam mı? Der ki işte vazoları boylarına göre sıralanacaktır. Kaç farklı şekilde sıralayabilir falan filan diye düşündüğünde bunları sen sıralamaya çalışmayacaksın. Bunlar otomatik sıralanıyor. Yani ben buradan 4'ün ikilisini seçmiş olayım. Mesela elma ile ayvayı seçtiğim zaman otomatikman ayva buraya, elma buraya gelmiş oluyor. Da sadece bu da bitmiyor. Otomatikman çilek buraya, kivi de buraya gelmiş oluyor. Anladın değil mi ne demek istediğimi? Çünkü neyin nereye geleceği belli ya. Biz sadece ne yapıyoruz? Buraya şu iki bölmeye hangisi gelsin diye seçtiğimizde diğer kalan hepsini seçmiş oluyoruz. Yani burada yapacağım şey ne artık? 4'ün ikilisinin kombinasyonunu yapacağım. 4'ün ikilisi de 6'dır. 4 çarpı 6'dan da cevabım nedir? 24'tür. Umarım şurada dediğim şeyi anlamışsındır. Bu çok önemli. Anlamadıysan da yorumlarda belirtebilirsin. Umarım yazdığım sorular da hoşuna gitmiştir. Faydalı olduğumu düşünüyorum. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Bir de beğenip bir abone olmayı falan unutmayın ya. Ben çok söyleyemiyorum öyle şeyleri de. Büyüyelim yani. Seneye çocuklar da faydalansın.